Tarifi imkansız bir duygu seni sevmek. Bir anlık umutlanmak, çıkmaz bir sokakta kaybolmak. Her şeye, her şeye sahip olmak seni sevmek. Seninle var olup, seninle yok olmak. Bil ki kalbimin ibadetidir seni sevmek. Öyle bir huzur, öyle bir maneviyat. Yeniden doğmaktır seni sevmek. Bir çocuk gibi saf ve tertemiz. Kırılmış bir kalbin kırıntısıydı seni sevmek. Bıraksam, bıraksam arkamdan ağlayacak. Yesem, yesem karnım doymayacak. Bulutun gökyüzüne aşkıydı seni sevmek. Öylesine, ölesiye, uçsuz bucaksız. Maviliktir seni sevmek. Her tonuyla bir başka sevmek. Çölüme yağmurdu seni sevmek. Bir yudumla değil, kana kana içmek. Kana kana içmek, seni sevmek. Susuyorum, gökyüzü kadar özlem. İçimde siyah kelebekler uçuyor bir bir. Umut, umut şimdi kozadaki kelebek. Bir ömür sürer mi sence beklemek? Kayboluyorum gökyüzünde. Ellerin, ellerin. Bir başka mazi bizimkisi. Gelip geçmeyen, geçip bitmeyen. Susuyoruz. Yollar, kaldırımlar, sokaklar ve caddeler. Gittiğin yerde yankılanıyor sessiz çığlıklarım. Dön diye. Neyse, neyse duyabilene aşk olsun.